Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Süper Lig'in 13. haftasında Galatasaray ile Fenerbahçe kozlarını paylaşacak. Dev derbi öncesi Galatasaray'ın eski yıldızı Sneijder değerlendirmelerde bulundu. Sarı-kırmızılı takımın 6 yıl önce evindeki galibiyet gollerini atan Wesley Sneijder'in, Galatasaray'ın maçtan galibiyetle ayrılacağına inancı tam. Efsanevi yıldız zorlu maçla ilgili, biliyorum ki Galatasaray, evinde oynayacağı ve taraftarının desteğini hissedeceği için bu maçı kazanacaktır. Seyirci baskısı ile Galatasaray'ın 1-0 maçı kazanacağını düşünüyorum yorumunda bulundu. Süper Lig'de bu akşam dev bir derbi heyecanı yaşanacak. Galatasaray sahasında ezeli rakibi Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinde yer alan bilgilere göre kritik mücadelenin video asistan hakemi Yaşar Kemal Uğurlu oldu. Bu akşam NYF Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Halil Umut Meler yönetecek. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.